Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar beklediğimiz gün geldi artık, kara inek bu gece doğumunu yapacak. İki kalça da arkadaşlar düştü. Memeler tamamıyla gerildi. Bakın arkadaşlar. Burası yumuşak. Bakın kemik yok. Bu şekilde olacak yani. Kemik tamamen düşecek. Burası yumuşayacak. Hayvan doğuma hazır olmuş olacak. Burası da aynı şekilde. Kalçalar düştü. Kalça düştü mü arkadaşlar inek doğurur. Bu arada memeler de batmış. Memeleri de arkadaşlar gerildi. Yalnız memelerde ödem var. Ödemin de olması iyi bir şey değil. Çünkü hayvan sağımında tekme atıyor. İnşallah yakın zamanda ödemler de gider. İnşallah arkadaşlar hayırlı bir sağlıklı bir doğum gerçekleşir. Hayvanda çok bir şu an ağrı yok ama hafiften başlamış ağrı. Büyük ihtimal gece 2'yi 3'ü bulacak doğurması. İnşallah kolay, sağlıklı bir doğum gerçekleştiririz. Bakacağız. Erkek mi doğacak, dişi mi doğacak, nasıl bir buzağımız olacak. En önemlisi hayırlı, sağlıklı doğması tabii ki. Eğer bir aksi durum olmazsa doğumunu da çekerim inşallah. Birazdan arkadaşlar daha demin saman yiyordu, şu an yemiyor. Galiba sancı yavaştan başlıyor. Olabilir. Kara inek. Şş, şş. Sana arkadaş geliyor arkadaş. Arkadaşlar buzağı artık yem yemeye, ot yemeye başladı. Önüne otu koyduk arkadaşlar. Bir tane dişi buzağımız var. Bakalım diğeri erkek mi olacak, dişi mi olacak? Bence erkek olma ihtimali var ama tabii ki Allah bilir. En önemlisi sağlıklı doğması. Erkek dişi hiçbir önemi yok. Kız. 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 Bu da biraz büyüdü ya. Topladı kendini. Bunu yazın inşallah salacağız. Dağda otlayacak. Aynı şekilde kara ineğin buzağısını salarız. Dağda otlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz.